Karantina süresi boyunca aklımdan çıkmayan üç şeyden ilki ve asla çıkmıyor. Hani karantina dışında da. Burada sizi misafir edeceğimizde götürmek istediğim bir kafe vardı. Tatlıları organik ve kendileri yapıyorlar. Orada bir tane pasta var böğürtlenli. Üzerine nar serperek sunum yapıyorlar. Onu çok <laughs> özledim. İkincisi arkadaşlarla özlem giderdikten sonra, karantina sonrası işte, bir araya gelip yüz bir eşli batak turnuvası yapacağız. Yani bu yazılı olmayan bir kural. Onları çok özledik. Aşırı çok özledik. Üçüncüsü de bizim voleybol oynamamız açık havada, sahilde ya da koşu yapmam. Hani açık havayı çok özledim, öyle söyleyeyim. Böyle sakince müziği takıp ya da arkadaşımla muhabbet ederek sahilde yürümek. <sighs> Aşırı çok özlediğim bir şey. Yani bunlar inşallah karantina bir an önce bitsin de yapayım dediğim şeyler. Teşekkürler bu arada tekrardan.
İlk olarak en çok arkadaşlarımı özledim. Kale içine gitmeyi özledim. Gece yaptığımız sahil yürüyüşlerini de çok özledim. Sabah erkenden kalkıp o scrubları giyip protez labına gitmeyi hiç özlemedim. Resto ödevlerini yetiştirmeyi, sonra her hafta tonlarca ödev yapmayı hiç özlemedim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Anka'nın isteği üzerine en çok özlediğim üç şeyi paylaşacağım. Bunlardan ilki muhtemelen Antalya'daki serbestliğimiz olurdu. Çünkü çok değil bir ay önce istediğimiz yere istediğimiz saatte gidebiliyorduk. Şu an içinde bulunduğumuz şartlardan dolayı bu pek mümkün gözükmüyor. İkinci ve herkesin <laughs> söyleyeceğinden emin olduğum şey de arkadaşlarımızı ve sevgililerimizi özledik bence. Yani WhatsApp'tan falan idare etmeye çalışıyoruz. Görüntülü konuşma olsun, araşma olsun. Ama gerçeğinin yerini tutmuyor diyebilirim. Üçüncü olarak da tek başına yaşamayı özledim açıkçası. Evimde bütün eşyalarım kaldı. Geri dönmeyi ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bu liste uzar gider ama üç şey söylememiz istendi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Geçen seferki videoyu mavi önlüğümle çekmiştim ve neredeyse tek giyen bendim mavi önlüğü. O yüzden bu biraz beni üzdü. Bugün o yüzden e, aykırı bir giyim tarzı olarak motor kulübünün yeleğiyle çekiyorum videoyu. Ankara'ya buradan duyurulur. Evet, e, <laughs> karantinada neyi özledim? Öncelikle motor sürmeyi özledim tabii ki. Bunu neden burada olduğunu herkes biliyor sanırım izleyenlerden. İkinci olarak arkadaşlarımı özledim. Bunu duyan arkadaşlarım şımaracaklar ama bunu hak ettiniz. Sizler iyi arkadaşlarsınız. Kalp. <laughs> Üçüncü olarak da arkadaşlarımla kale içine gitmeyi çok özledim. O artık kaleciden sıkıldık dediğimiz zamanlardan nefret ediyorum. Karantinada kalın, evde kalın, kendinize iyi bakın.
Karantinada en çok e, özlediğim şey arkadaşlarım. Hem Antalya'dakiler hem buradakiler. En çok Bekir'i özledim tabii ki de. Bunu da belirteyim. İkinci en çok özlediğim şey Olbia'da burger ikili menü yedikten sonra <laughs> gidip çikolata evinde de bir şeyler yemek. Bunu da çok özledim. Gerçekten inanılmaz özledim. Ee, üçüncü en çok özlediğim şey ise basketbola başladım ben. Son zamanlarda basketbol oynamaya başladım. Bir basketbol sevdası aşılandı içimde. Karantina durumu daha yokken arkadaşlar, oynadığım arkadaşlarıma diyordum hadi bir kere daha gidip oynayalım falan diyordum Konyaaltı'na. Ama sonra bana böyle yapıp ee, böyle <laughs> Önemsemediler dediklerimi. Hep böyle ertelediler. Karantinaya girdik, çıkamadık. Oynayamadım. Bunu çok özledim.
Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün karantina sürecinde en çok özlediğim üç şeyden bahsedeceğim size. Birincisi sanırım Antalya'da arkadaşlarla dışarı çıkıp yediğimiz yemekler olabilir. <laughs> Özellikle Ohannes ve Aydın Döner. Özlediğim ve sevdiğim mekanlardan. İkincisi yine arkadaşlarla yapılan aktiviteler, klasik. Dışarı çıkmak olsun, basket oynamak olsun, ne bileyim. O tarz şeyler, sahile gitmek. Yarın sekiz buçukta ders var ve biz gece üçte batak oynuyorduk. <laughs> Onu bile özledim yani. Ee, üçüncü ve en çok özlediğim şey ise Ayda ve onunla zaman geçirmek olabilir sanırım. <laughs> Yani genel olarak böyle benim özlediğim şeyler. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler, esen kalın. <laughs>
Özlediğim üç şey değil, ben size tam tamına on şeyden bahsedeceğim çünkü çok duygusal bir insanın da buna bağlı olarak özlediğim şeyler de bir tık daha fazla oluyor. İlki kesinlikle benim saçlarım. Sırf yüzmeye gitmek için, daha pratik olmak için saçlarımı kestirmiştim ama artık yüzmeye bile gidemezken daha çok pişman olabilirim. Ama sorun yok çünkü sıfıra vurdurduğumdan beri çok uzun süre geçmedi ve yerine çok daha güzel ve canlı saçlar çıktı. O yüzden sizin de hayatınızdan birileri çıktı ve ayrıldı veya sizi terk ettiği için asla ve asla üzülmeyin çünkü yerini tutacak illaki birileri oluyor. İkincisi de bizim endodonti dersimizdeki eğleme hareketi. Tam bir terapi yani gerçekten o E'ye alıp kaviteyi sokuyorsun ve yavaş yavaş yukarı çıkarıyorsunuz ya. Bütün dertleriniz bitiyor ve çok özlediğim bir aktiviteydi aslında. Gözlem günlerimizi çok özledim çünkü gözlemde gerçek hekimlerin gerçek hastalara olan müdahalelerini izliyoruz ve gerçekten bundan ders çıkarıyoruz ve gördüğümüz her saniye, her dakika yani bizim için çok büyük bir bilgi kaynağı. O yüzden gözlem günlerimizi gerçekten çok özledim, hastanede olduğumuz günleri. Onun dışında Vafa ile sohbet etmeyi çok özledim çünkü gerçekten çok farklı şeyler katıyor insanlar. Zehra ile masa tenisi oynamayı özledim çünkü gerçekten çok eğleniyorum ve gerçekten çok beni güldürüyor. Buradan ona selam söylemek istiyorum. Şebnem'in efsanevi taklitlerini çok özledim çünkü gerçekten ana uygun, sahnesine uygun çok güzel taklitleri doğaçlama şekilde yapabiliyor. Onun dışında tenise gitmeyi çok özledim çünkü tenise giderken Şebnem hiçbir şekilde top atamıyor ve ben ona kızıyorum ve kızarken çok mahcup oluyor. Mahcup olmasını izlerken gerçekten çok zevk veriyor. Onun dışında yüzmeye gidip oradaki yaşlı teyzeleri kafamı çarpmayı çok özledim çünkü gerçekten yüzerken sağa sola ön arkaya bakmıyorum ve insanlara çarpıyorum. Sonra derse gitmeyi çok özledim ama derse gidip derse girmeyi değil, dersten kaçmayı çok özledim. Bilmiyorum aynı hobide olan arkadaşlarım var mı, varsa aşağıya yazmayı sakın unutmasınlar çünkü biz de arkadaş olabiliriz. Çünkü derse gidip dersten kaçmayı ne kadar eğlenceli bir şey ya. Bir de derse gidip derste uyumak, bu da çok mükemmel bir aktivite. Derse girip en önde hocanın her dediğini yazmayı da çok özledim çünkü <coughs> yaptığı zaman onu bile yazıyorum. Bu da hekimler cevaplıyor çekmek gerçekten çok müthiş verici. Canlı çekmek çok daha güzel oluyor. O yüzden hekimler cevaplıyordu. Çok özledim. Buradaki bütün hekimler cevaplıyor oyuncusuna öpücükler gönderiyorum. Sizi çok özledim. Kendinize iyi bakın. Videoya katıldığınız için teşekkürler. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için sağ olun size. Bye.
Merhaba arkadaşlar, ben Selin. Bugünün konusu karantina süreci boyunca en çok özlediğimiz üç şey.
Ee, benim çok garip <laughs> bir şey var. Yurdumu çok özledim. Garip bir şekilde yurdumu çok özledim ama bir sebebi var. Ben özel yurtta kalıyordum. Tam e, K Y K'ya geçtim. Sebebi şuydu. E, dışarı çıkacağız, kale içine gideceğiz. Mesela ben gece dönmeyeceğim. Annemin yurdu araması gerekiyor. Tek e, dişten kalan bendim. Arkadaş ortamından tek ben vardım. Her gün her gün izin alıyormuşum gibi oluyor. Böyle bir şey yok. Kimse dışarı çıkmıyor. Asosyal asosyal insanlar var. Ben tek başıma gidiyor gibi oluyordum yani. Annem de stres oluyordu bu kızın başına bir şey gelecek falan diye. Zor oluyordu herkes. Ben o yüzden K Y K'ya geçtim. Biliyorsunuz ki K Y K'da da tam yetmiş gün iznimiz var. Ve ben K Y K'ya geçeli yet-, bir hafta oldu. O yetmiş gün izinden sadece iki ya da üç gün kullanabildim. Ben ya yurda gidip, yurtta kalıp, yurttan izinli bir şekilde çıkmak istiyorum rahat rahat. Ben bunun tadına varamadan tatil oldu ya. Korona muhabbetine izinlerimi kullanamıyorum. yetmiş gün iznim kaldı. Sonra ikinci olarak Ayda ile kucak kucağa oturmayı çok özledik. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ayda ile hep kucak kucağa oturmuyoruz. Genelde oturuyoruz. <laughs> Sinirlerim çok. Ayda ile genelde kucak kucağa oturuyoruz. Neyse, bu tarz yönelimlerimiz kesinlikle yok. Belki vardır, bilemeyeceğim. Ama saçma sapan şeylere takılmayın ya, arkadaşız. İstediğim yerine otururum. Size ne? Lütfen boş boş yorum atmayın. Tamam mı? Ee, ikinci olarak Aydın kucağına oturmayı çok özlediğimi söyleyeyim. Üçteyiz. Esra'nın Ayda dur, Selin dur deyip bizim hmm, ağzımıza sıçıp beynimizi yemesini özledim. Gerçekten bunu da özledim. Azarlanmayı özledim <laughs> Esra. Ya çok yanlış yaptınız deyip kızılmayı özledim gerçekten. Ama son olarak en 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 çok özlediğim şey ne biliyor musunuz? Hayatımın bir düzenli olması ve kendime bakmam. Gerçekten hayatımda bir gram düzen kalmadı. Ben saat şu an altıyı yok yedi olmuş saat. Ben iki saat önce uyandım ve duşa girdim. Yani dört günde bir, <laughs> üç günde bir yargılamayın, yataktan çıkamıyorum. Üç günde bir, dört günde bir duşa giriyorum. Leş gibiyim. Makyaj en son yine Anka'nın kanalına video çekerken yapmıştım. Yüzümü bile yıkamayacağım. Utanmasam ne yüzümü yıkayacağım ne de dişlerimi fırçalayacağım. Gerçekten kendime olan öz saygımdan <laughs> dolayı bunları yapıyorum. Yoksa gerçekten umurumda değil ve yapmayacağım. Utandığım için dişlerimi fırçalıyorum, yüzümü yıkıyorum. Başka hiçbir şey yok hayatımda. Bu kadardı. Benim e, en çok özlediğim şeyler bunlar. Genel olarak başka her şeyi özledim. Her şeyi özledim Antalya ile ilgili. Artık okul açılsın bile istiyor olabilirim. Ama genel olarak bu şekilde. Ee, bir de bir şey daha var. Size çok güzel bir arka plan hazırlamıştım. Ama bir saniye. Ama gösteremedim çünkü telefonu böyle tutarken kollarım acıyor.
Bence güzel oldu gayet. Bir de dur bir saniye. Şunları falan görün hep. Evet, daha demin telefonu da bunun üstüne koydum. Tripodum yok çünkü. <laughs> Hangi e, zorluklar içinde çekiliyor görün bu videoları. Görüşürüz. Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. D T Anka'nın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Bekir. Para almıyorum bu işten ama böyle bir giriş yapmak istedim. Bilmiyorum neden yaptım. Çok canım sıkılıyor, ondan da olabilir. Anka bize gene bir soru sormuş. Karantinada özlediğiniz üç şey. Özlediğim üç şeyden birincisi sevgilim. Her gün mesajlaşsak da e, arada bir görüntülü konuşsak da yüz yüze olmayınca insan gerçekten çok özlüyormuş. Çünkü neredeyse her günümü onunla geçiriyordum orada. Arkadaş grubumuzla beraber geçiriyorduk günlerimizi. İkinci özlediğim şey de arkadaş grubum tabii. Hep beraberdik. İşte akşamları ben Koray'a gidiyordum. Koray'da okey oynuyorduk. Yemek yiyorduk beraber. Film seyrediyorduk. Diş yapıyorduk sabundan. Her ne kadar yapamasak da. Tabii neyse. <laughs> Gerçekten çok yakındık. Beraber çok vakit geçiriyorduk. Çok özledim onları. Üçüncü şey ise Antalya. Antalya gerçekten çok güzel bir şehir. Umarım buraya gelmek isteyen varsa gelir ve kazanır. Aslında kazanınca gelmiş oluyor zaten. Her neyse. Böyle sahilde yürümeyi, sahilde basketbol oynamayı, gezmeyi, dolaşmayı. O kadar güzel bir havası var ki. Bir de kampüsümüz çok güzel bir yerde. Okunacak şehirler arasında bir numaralı yer diyebilirim Antalya için. Bu üç şeyi gerçekten çok özledim. Umarım bu sizlere bir yanıt olmuştur.
Bir şeyleri istediğim için yapmayı çok özledim. Yani istediğim için kitap okumayı, istediğim için film izlemeyi, dizi izlemeyi, bunları çok özledim. Canım sıkıldığı için yapmak istemiyorum. İkinci olarak sahile gitmeyi çok özledim. Alanya'da çok gidiyordum ve bayağı özledim Alanya sahilini. Üçüncü olarak da yalnız yaşamayı çok özledim. Bayağı <laughs> bunu sanırım birinci bu olmalıydı. Çok çok özledim.
Tatilde özlediğim üç şey. Birincisi kesinlikle dışarı çıkmak. İkincisi Antalya'yı özledim. Üçüncüsü de herhalde kesinlikle yüzmektir.
Karantinada en çok özlediğim üç şey Antalya, Antalya'daki arkadaşlarım ve okul.
Karantinada özlediğim üç şey e, kız arkadaşım, arkadaşlarım ve masa tenisi. Özellikle masa tenisi oynamayı gerçekten çok özledim.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün karantinanın sanırım üçüncü veya dördüncü haftası olması lazım. Artık hani haftalar da birbirine girmeye başladı günler dışında. En, en son yirmi birinci, yirmi ikinci günde falanız herhalde. Bunun dışında işte hani kendimize eğlence çıkarmaya çalışıyoruz. Zaten görüyorsunuzdur, balkonu çiçeklendirdik, iyice birbirine kattık. Hani kendimize uğraş, kendimize biraz da hobi aramaya çalışıyoruz daha doğrusu. Anka sağ olsun yine sorusuz bırakmıyor bizleri. Bu haftaki sorumuz sanırım Karantinada en çok özlediğiniz üç şey olması lazım. Sanırım benim en çok özlediğim üç şeyden biri, kesinlikle daha doğrusu birincisi kamp yapmaktır. Beni bilenler, yani gerçek hayatta bilenler bilir. Ben kampa hani aşık bir insanım, doğaya aşık bir insanım. Böyle olunca kamp yapmayı çok çok özlüyorum ki lider grubumuz var. Liderlerin bir arada olduğu, sürekli birbirine fotoğraf attığı, yaptığı şeylerden bahsettiği. Bu lider grubunda da adamlar kendi evlerinde çadır germiş. Kendi evlerinde yine tahta yontma veya o tarz etkinlikleri yapıyorlar. Bir yandan online şekilde yavru kurtlarına da yardımcı olmaya çalışıyorlar. Böyle olduğunu görünce daha da bir insanı isteği, daha da bir doğaya çıkası geliyor. Yani karantinada en çok özlediğim şeylerden biri bu. İkinci sıraya gelirsek sanırım ikinci sırada Antalya olur. Çünkü Antalya'nın canı içine çıkaramıyoruz. Yani en güzel mevsimi ilkbahar mevsimi Antalya içindir. Hani yazı çok sıcaktır, kışı güzeldir ama biraz da böyle nasıl denir, yağışlıdır. Yağışlı olduğu için de çok böyle zevkini çıkaramazsın ama ilkbahar dönemi mükemmel. Sıcaklığı uygun, diğer şeylere uygun. Ama biz de bu dönemde karantina altındayız. Eve biraz sıkışıp kaldık işin açıkçası. Bunun dışında üçüncü şey sanırım okul diyeceğim. Hani okul dediğim de dersler falan değil tabii ki. <laughs> Okul dediğim şey arkadaş ortamı. Okulun hani bünyesinde fiziki şartlarında yaptığımız şeyler. Bir araya gelip yaptığımız sohbetler, muhabbetler. Hem arkadaşlarımla hem bazen hocalarımla yaptığım hani hem mesleğimle alakalı olabilecek sohbetler. Bunları özlüyorum çünkü hem bana katkıları çok güzel deneyimler oluyor. Birçok şey oluyor. Ve bunları da özlüyor işin açıkçası. Yani düşünüyorum ilk üçe başka ne girebilir? Girecek onlarca şey var ama ilk üçüm genelde böyle olur sanırım.
Üçüncü en çok sevdiği, e, sevdiğim değil ama özlediğim. Karantinada özlediğim, en çok özlediğim iki mi ya? Of, üç mü işte, sırasını hatırlamıyorum. <laughs> O kadar çektim ki yanlış çektim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Anka'nın isteği üzerine sizlerle Antalya'ya dair özlediğim en... <laughs>